<laughs> Merhabalar canlarım. Şöyle mikrofonumu takayım. Hoş geldiniz kanalıma. Ozg'c Tarot kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar. Nasılsınız? Ben iyiyim arkadaşlar, canlar. Şöyle saçlarımı da düzelttim. Direkt konuya girdim yalnız da. Nasılsınız bakalım? Nasıl geçti? Zamanınız nasıl geçti? Tutulmalar yaklaşıyor biliyorsunuz. Yarın bir yeniay var. Neler hissediyorsunuz? Neler oluyor ilişkilerinizde? Bakalım bunlarla ilgili bir yazın, bir okuyayım ben. Yani neler oluyor ilişkilerinizde? Bitişler mi oluyor? Başlangıçlar mı oluyor? Çoğu kişide aslında güzel şanslar var. Bunu da söylemek istiyorum canlarım. Ben de bugün yeniay enerjisiyle sizlere bir video çekeceğim. Ve bakalım bu yeni ayda aklımızdaki kişinin enerjileri nasıl bir halde olacak? Hep birlikte bunlara odaklanarak bir video çekelim istiyorum. Güncel enerjiler ama yeniay enerjisine göre, tamam mı? Aklınızdaki kişi herkes olabilir arkadaşlar. Ayrıldığınız, barıştığınız, küs olduğunuz, kanlı bıçaklı olduğunuz diyormuşum. Yani yasak aşk, ne bileyim imkansız aşk, platonik ama platonikte göz teması önemli. Her videoyu ilk defa izliyorsunuzdur diye her videonun başında bu bilgilendirmeyi yapıyorum. Artık beni tanıyanlar belki bu bilgilendirmelerden sıkıldılar. Artık buraları hızlı hızlı geçsinler, yapacak bir şey yok. Çünkü her yeni gelen canıma benim bunu anlatmam gerekiyor ki o da bu şekilde bilgi sahibi olup o şekilde rezone olsun. Evet arkadaşlar. Bakalım aklınızdaki, kalbinizdeki kişi neler söyleyecek, neler olacak hayatınızda, ikinizle ilgili ne durumlar var ve onun enerjisinde, onun bilinç altında seninle ilgili neler olacak? Şimdi hep birlikte bir bakalım istiyorum. Arkadaşlar şöyle güzel bir enerjiyle başladık. Burada diyor ki senin aslında onun ruhuna bir bolluk, onun hayatına bir bolluk, bereket getirdiğini anlayacak. Yani bilinç altında aslında seninle ilgili daha güzel şeyler hissetmeye başlayacak diyor. Düşünecek belki de. Hani bilinç üstüne çıkmasını çok istiyoruz bu tarz şeylerin. Ve arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Bu yeniay enerjisiyle birlikte sana olan güveni artabilir, ilişkiye güveni artabilir. Ya da senin yanında daha çok huzur bulduğunu hissedebilir. Ya da tam tersi <laughs> ya da tam tersi şunu söyleyebilir mesela. Evet, Ben belki çok geriliyorum, dışarıda çok gerginim ama senin yanına geldiğimde ben kendimi çok iyi hissediyorum, çok rahat hissediyorum. Sen bana çok iyi geliyorsun diyebilir ve istersen sen beni parmağında oynatabilirsin aslında farkındalığına belki varabilir. Yani bilinçaltında bu enerjiler açığa çıkacak dedi. Ve bu enerjiler tabii ki bilinçaltımızda açığa çıkarken arkadaşlar illaki bir şekilde düşüncemize de ilerleyen zamanlarda yansır. Bunu da söylemek istiyorum. Devam ediyorum. Bakalım. Bir kart attı arkadaşlar. Bir kart attı, alamıyorum. Evet. Kıskançlık kartını attı ve demek ki bilinç altında seninle ilgili bir kıskançlık enerjisi çalıştıracak. Yani birazcık daha seni sahiplenmeye başlayacak ya da belki biraz daha bazı şeyleri düşündükçe ya da bazı şeyleri böyle gördükçe bilinç altında böyle enerjiler açığa çıkıyor arkadaşlar. Yeni ay ile birlikte bir kıskançlık enerjisi şöyle göstereyim. Çalıştırıyor dedi aklındaki kişi. Devam ediyorum. Aklındaki, kalbindeki kişi yeni ay ile birlikte hangi enerjileri açığa çıkaracak? Bilinç altında ruhsal olarak şifalanacak arkadaşlar. Bakın bunu söylüyorum. Sizinle ilgili aklınızdaki, kalbinizdeki kişi şifalanacak. Bir şeylerin farkına varacak arkadaşlar. Bilinç altında biz bunu diyoruz ama aslında dediğim gibi bilinç altında başlar zaten bir şeyler. Bu sebeple şunu düşünmeliyiz. Ha, bu adam ya da bu kadın benimle ilgili işte güvenmeye başlamış, huzur duymaya başlamış, kıskanmaya başlamış, işte ruhuna ben iyi gelmeye başlamışım. Demek ki artık ona bazı etkiler vermişsin ki onda bir şeyler canlanıyor dedi. Evet, bakalım klasik tarotuma geçiyorum arkadaşlar. Seninle ilgili düşünceleri ne olacak? Hangi düşünceler açığa çıkacak dediğimde arkadaşlar artık bir şeyleri daha açık açık yaşamak isteyecek. Aklınızdaki kişi diyecek ki, atıyorum mesela gizli bir ilişki yaşıyorsunuz. Diyecek ki aman herkes bilsin ya, aman herkes öğrensin ya. Böyle bir durum söz konusu olabilir. İlişkileri bir tık ileriye taşıyabiliriz arkadaşlar. Bir tık ciddiyete taşıyabiliriz. Çünkü düşüncelerinde bu olacak. Daha geleneksel boyutta. Diyecek ki mesela flörtseniz Sevgililik, ne bileyim böyle herkesten gizli bir şeyler yaşanıyorsa artık ilan edilecek. Artık ne bileyim bir sevgililik süreci varsa nişan, düğün, yani merasim. Ben size ne diyeyim yani daha. Gerçekten yeniay gümbür gümbür geliyor. Kıymetli olan sevgiler umarım çok güzel noktalara gelir. Biz de zaten bunu istiyoruz arkadaşlar. Ve kesinlikle bunu söyleyebilirim. Artık bir şeylerin daha açık olması, bir şeylerin daha görünür hale gelmesini isteyecek aklınızdaki kişi birazcık daha sizinle alakalı ciddi düşünmeye başlayacak dedi. Ardından ama diyor ki evet ciddi düşüneceğiz. Aramızda dürüstlük olacak. Ama bir taraftan da diyecek ki biz anı yaşayalım. Yani çünkü şöyle bir durum var arkadaşlar. Biz anı yaşayalım diyor. Evet. Çünkü şunu söylemek istiyorum. Bir şeyleri kendi ilişkinizden bir yola çıkın. Bir şeyler lay lay lom ilk başlarda aman harika falan filan. Ne zaman ki bir şeyleri ciddi düşünmeye başlıyoruz, o kişiyle işte nişanlılıktır, evliliktir, sevgililiktir, biraz daha bir şeyleri ciddi düşünüyoruz. Biraz daha sorunlar büyüyor gibi. Birazcık daha bazı şeyleri gözümüzde büyütüyoruz ve anı yaşamayı unutuyoruz. Ama kişi burada diyor ki ben bir şeyleri ciddiyete taşırken, bir şeyleri dürüst yaparken bir taraftan da diyor lütfen biz anı yaşayalım. Yani anı yaşayalım, flört edelim ve gerçekten ileriye dönüğü geç diyor yani. Evet böyle bir şey var zaten düşüncesinde ama biz lütfen birbirimize değer verelim ve biz işte gezelim, tozalım, bir şeyler paylaşalım, tensel olarak paylaşalım falan filan. Yani kişi daha çok keyif almak istiyor sizinle. Bunu söylemek istiyorum. Her şeyi yaparken diyor ki yeter ki biz keyifle yapalım. Evet bir şeyleri ciddiye alalım. Birbirimizi ciddiye alalım. Ama bunu yaparken lütfen keyfimizi kaçırmayalım. Bence güzel bir bakış açısı arkadaşlar. Gerçekten güzel bir bakış açısı. Devam ediyorum. Sizi ne kadar çok sevdiğiyle yüzleşecek arkadaşlar. Zaten bunun farkında. Belki ilk başlarda şey diye bile düşündü. Hani tamam evet hoşuz, iyiyiz, flört ediyoruz ya da ne bileyim şöyle böyle. Ama siz onun ruhuna o kadar iyi gelmişsiniz ki, siz ona o kadar güzel bir enerji vermişsiniz ki kişide bir aydınlanma olmuş zaten. Ve bu yeniayla birlikte dediğim gibi sizden keyif de aldıkça sizi diyecek ki ben bu kadını ya da ben bu adamı seviyorum galiba. Hayır hayır evet baya baya seviyorum. Yani baya bir aydınlanma var arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Devam ediyorum. Aklınızdaki kalbinizdeki kişinin yeniayla ilgili düşüncesi, yani sizinle alakalı hangi düşünceler açığa çıkacak? Bak, Eğer sen bir kadınsan, aklındaki kişi bir erkekse diyecek ki sana, sen benim idealimdeki kadınsın. Sen çok güzelsin, çok seksisin, çok başarılısın. Kendi ayaklarının üzerinde durabiliyorsun. Çok iyi bir annesin ya da çok iyi bir anne olabilirsin. Tam evlenilecek kadınsın. Benim hayatımı belki de beni çekip çevirebilecek bir kadınsın diyor. Eğer aklınızdaki kişi bir erkek değil de bir kadınsa, siz eğer bir erkekseniz zaten sen benim için öyle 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 üst seviyelerde bir insansın ki, ya da ne bileyim hani ben senin için hazırım. Ben senin seviyene gelmeye hazırım. Sen o kadar iyi bir adamsın ki tam evlenilecek, tam işte böyle hayatımı geçirebileceğim, belki çok iyi bir babasın ya da iyi bir baba olabilirsin gibi tam tersini düşünebilirsiniz. Bir de şöyle bir durum var. Sana layık olmaya çalışan bir kadın var karşında. Eğer sen bir erkeksen. Bunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani belki hayatınızdaki kadın bu yeniayla birlikte bir terfi alabilir. Tanınabilir. Daha iyi bir noktaya gelebilir işiyle gücüyle ilgili ve buna da siz maddi manevi olarak şahit olabilirsiniz. Böyle bir durumda söz konusu olabilir diyor İlham perilerim arkadaşlar. Devam ediyorum. Peki aklınızdaki kişinin kalbinde ve niyetinde neler açığa çıkacak? Bu yeniayla birlikte şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bazı konularda sizi çok şey buluyor, otoriter buluyor ya da çok böyle keskin buluyor. Diyor ki ah birazcık daha yumuşak olsan, ah biraz daha şu kılıcını bana kaldırmasan diyor. Yani hayatınızdaki kişi ya da aklınızdaki kişi bir kadınsa da artık bir şekilde kılıcını kaldıracak arkadaşlar. Yani burada bu enerjiyi de hissettim. Bir şekilde bir şeyleri netleştirmeye uğraşacak. Devam ediyorum aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin bu yeniayla birlikte bakalım kalbinde, niyetinde neler açığa çıkacak. Arkadaşlar sizinle ilgili hayaller kurmak istiyor. Daha doğrusu kuruyor. Daha çok hayal kurmaya başlayacak. Zaten balık burcunun vesaire falan filan işin içinde her şey var yani. Böyle birazcık hayal perest durumlar da olacak. Sizinle alakalı hayalleri var. Bunları gerçekleştirmek istiyor. Bunlarla ilgili niyetleri var. Sadece korkuları da var. Bunu da söyleyebilirim. Ha evet, bu kadın ya da bu adam böyle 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 ya da Ahmet ya da Ayşe beni mutlu edebilecek mi? Biz mutlu olabilir miyiz acaba ileriye yönelik böyle böyle Hem sisli hem puslu hem endişeli hem de gerçekten ciddi bir bakış açısıyla böyle bir şeyleri ele almaya başlıyor. Bunu söyleyeyim demedi demeyin arkadaşlar. Ve kendiyle yüzleştiği bir süreç demiştim ya ben aklınızdaki kişinin. Size karşı olan sevgisini bir kez daha anlayacak arkadaşlar. İçindesiniz. Yani şöyle söyleyeyim. Bir hayatı var, evet. İş hayatı var. Ne bileyim arkadaşlık hayatı var. O var, bu var, şu var. Bir şekilde bazılarının yoğundur, bazılarının sıkıntılıdır, bazılarının iyidir falan filan. Ama şununla yüzleşiyor. İçimde seninle aydınlanıyor. Aslında bana iyi gelen sensin. Yani sizin ona iyi geldiğinizi anlayacak arkadaşlar. Kendiyle bir yüzleşme yaşayacak ve kalbinde siz olduğunuzu ve sizinle birlikte artık bu yola devam etmek istediğini söyleyebilir. Ya da bununla alakalı bir niyet alabilir. Çünkü bu niyeti alıyor arkadaşlar. Artık pusulasını ne bileyim işte zaten burada bakın bir şeylerin farkına varmaktır aslında ermiş kartı ve elinde bir fener mi diyoruz buna? İşte ışık, fener her neyse onu tutuyor. Aslında siz osunuz belki. Sizin ışığınızla ilerlemek istiyor. Yani artık yolunu sizin yolunuzdan giderek, sizinle birlikte olmak isteyerek gerçekleştirmek istiyor. Bunu da isteyecek yani. Bunun niyetine de girecek arkadaşlar. Bunu da çok net söylüyorum sizlere. Sadece havada kalan bazı durumlar var. Bunlarla alakalı da uğraş vereceğini söyleyebilirim bu yeniayla birlikte. Zaten böyle bir hareketlenmeler göreceksiniz. Böyle bir hareketlenmeler, dalgalanmalar hissedeceksiniz kişiyle ilgili. Kişi size daha yakın olabilir. Kişi size biraz daha bir şeyleri net hissettirebilir. Havada kalan konularla alakalı dediğim gibi biraz daha hareketlenebilir bazı durumlar. Böyle enerjilerde açığa çıkıyor. Peki artık tam aksiyon kısmına geçtiğimizde peki aksiyon kısmında neler yapacak? Evet, kalbinden böyle dolup dolup taşıyor. Bir şeyler yapmak istiyor. Size karşı sevgisi var. Düşünüyor zaten. Hissediyor da ve geleceğe bakışı da çok güzel sizinle alakalı. Bakalım eyleme dökebilecek mi bunu yeniay enerjisinde? Biraz da eylem kısmına bakmak istiyorum arkadaşlar. Eylem kısmında biraz böyle karamsar. Yani bazı konularda sizin ne diyeceğinizi bilmiyor olabilir. Eğer bir küslük varsa sizin ne cevap vereceğinizi ya da arada ne durum varsa sizinle alakalı olan kısmı bilmediği için bir karamsarlıkta. Ya da bazı durumlar yaşandıysa evet ben bu şekilde bu şekilde bir niyet alıyorum. Böyle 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 istiyorum ama biz yine ikimiz aynı problemleri yaşar mıyız? Ya da bugüne kadar siz hiçbir şey yaşamadınız ama kişi hayatında sevgiyle aşkla konularla ilgili sıkıntılı süreçlerden geçtiyse evet ben böyle böyle istiyorum ama korkuyorum. Yine aynı şeyleri yaşar mıyım? Bu kişi de bana aynı şeyleri yaşatır mı? Gibi bir karamsar enerjiye de bürünebilir. Bunu da söylemek istiyorum eylem kısmında. Bizim için eylem önemli ve burada bir pişmanlık, bir acı. Yani evet bunları istiyor arkadaşlar. Çok istiyor. Bakın düşüncesinde, niyetinde sizinle ilgili çok güzel şeyler var. Ama eylem kısmında nedense ben sıkıntı görüyorum arkadaşlar. Yani evet bir şeyleri zaten plana koymuş. Bir şeyleri niyete almış. Niyete almak da zaten bir şekilde eyleme geçmenin yarısıdır. Ama burada sıkıntıları devam ediyor arkadaşlar. Kişinin yükleri var. Kişinin sıkıntıları var. Kişinin depresyonları var. Kişinin sırtında bıçakları var arkadaşlar. Yani bunu da söylemek istiyorum. Onlar da kişiyi engelleyen durumlar. Fakat eylem konusunda bak evet ben buralardan buraya geleceğim dedi. Çünkü ben seninle güçleniyorum. Güçlenecek arkadaşlar. Ne yaşamışsa seninle ya da sensiz hikayelerinde ne yaşamışsa, ne canını sıkıyorsa sen ve ikiniz için, tamam mı? Yani ikiniz için güçlenecek arkadaşlar. Daha net, daha sağlam, daha güçlü adımlar yapacak. Bunu da söylemek istiyorum. Hatta çok net söylüyorum yani. Devam ediyorum. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi bu yeni ayla birlikte. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Videoyu böyle bir aralarda bölmedim. Çünkü akış çok güzeldi. Şimdi aklıma geldi. Bölmem gerekiyor demek ki. Arkadaşlar binlerce kişiye yapılan bir açılım bu. Eğer özel danışmanlık isterseniz ozgctarot@gmail.com'dan ya da direkt ozgctarot Instagram hesabından asistanımla görüşebilirsiniz. Arkadaşlar kampanya fiyatlarım devam ediyor ve gerçekten bakımlarımız birebir olduğu zaman direkt sizin enerjinizle uyumlanacağı için işin içinden çıkamayacağınız süreçlerde size çok yol gösterici olacaktır diye düşünüyorum. Fakat lütfen randevu alın çünkü gerçekten yoğunluk var. Danışanlarım da biliyor. Randevu alınmasına rağmen bazen birkaç gün beklenebiliyor, yani bunu da söylemek istiyorum. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Aşağıya zaten bırakacağım videonun bitiminde. Son bir kart çekeceğim. Aklınızdaki kişi Eylem kısmında neler yapacak diye, ne yapacak diye bu yeni ayla birlikte. Yeni ayla birlikte aklınızdaki kişi, heyecanlanıyoruz sanki, neler yapacak diye baktığımda arkadaşlar bir şeyler için hazırlık yapıyor. Yani düşünüyor. Düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Ne yapabilirim? Güçlenmek adına ne yapabilirim? Gücümüzü birleştirmek mi? Maddi manevi yükselmek mi? Ne yapabilirim? Bir arayışa giriyor arkadaşlar. Eğer sizinle alakalı şu hayallerini gerçekleştirmek için bakın düşünüyor. Ve artık harekete geçecek. Ve bu harekete geçme işini nasıl yapacağını düşünecek. Yani böyle bir süreç var. Ben beğendim arkadaşlar. Gerçekten bu yeni ay umarım hepimize çok güzel uğurlar getirsin. Çok güzel başlangıçlar getirsin. Zaten bu yeni ayla birlikte eğer ki bazı kişiler geride kalıyorsa onları da teşekkürlerimizi edip yollayalım. Gitsinler kendi yollarına. Çünkü gitmesi gereken gider arkadaşlar. Herkes bize bir yere kadar bu süreçte yanımızda oluyor aslında. Buna inanmak, bunu bilmek önemli olan. Sadece kim ne kadar yanınızda dürüst kaldı. Bu da onun sınavı. Bu da onun sınavı arkadaşlar. Karma var. İlahi adalet var. Zaten o çekecek. O çekecek, o görecek gününü. Önemli olan sen şu anda kiminlesin ya da şu anda yolunda kiminle devam etmek istiyorsun. Buna bir şekilde karar ver ve yeni ayda yeni başlangıçlara merhaba de. Evet, benden bu kadar. Beğenmeyi, beğenmeyi, <laughs> beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma ilk defa geldiyseniz abone olabilirsiniz. Sonraki açılımlardan haberdar olmak için orada bir zil var. Ona da tıkladığınız zaman hop bildirimler cihazınıza düşecektir. Yorumlarınızı da lütfen bırakın. Hepsine tek tek döneceğim. Sizleri seviyorum. Bir sonraki açılıma kadar hoşça kalın ve aşkla kalın.